Güçlü ol. Ceketi giy. Sağlam dur. Ceketi çıkar. Sakın unutma. Her zaman güçlü. Ceketi çıkar. Güçlü. Sol ayak geri. Sağ ayak geri. Sol ayak geri. Ceketi yerden al. Dikkat et. Konsantre ol. Sol ayak geri. Sağ ayak geri. Ceketi yerden al. Kıpırdama. Ceketi yerden al. Güçlü ol. Ceketi as. Ceketi as. Hadi as. Ve tavır. Vur. As ve tavır. Daha sert. Daha sert. Güzel. Kesinlikle yüze değil. Ceket çıkar. Kung Fu yaptığımız her şeyde vardır Ceodre. Ceketimizi asmamızda da vardır, ceketimizi çıkarmamızda da. Tabii ki insanlara davranışlarımızda da. Ceketini yerden al. Ceketini yerden al.
Aa, yani aslına bakarsanız bayan, yani söylemeye çalıştığım oldukça iyi bir temelim var. Biliyor musunuz, anlatmaya çalıştığım şey... Bana öğretmek diğerlerine öğretmekten daha kolay.
Ceketini as. Ceketini as.
Peki. Tamam ama...
Ceketini al. Ceketini al.
Ama şimdi...
Al ceketini. Şimdi giy. Şimdi giy. Şimdi çıkar.
Ama zaten çıkarmadım.
Çıkar dedim.
İyi de bunu neden yaptığımı söyler misiniz?
Ceketi çıkar dedim. Şimdi as. Şimdi al. Ceketi yere koy. Al yerden. Şimdi as. Tekrar al. Şimdi giy. Şimdi çıkar. Ceketi yere koy. Yerden al. Şimdi as. Ceketi al. Şimdi giy. Çıkar. Şimdi as.
Biliyor musunuz bayan? Size söyledim. Anladım, tamam mı? Saygılı olacağım. Bu kadar yeter. Ceketimi tam 1000 kere giydim, 1000 kere çıkardım. Sıkıldım, tamam mı? Bu saçmalık. Ben yokum. Döverlerse dövsünler. Sence neden bir tane öğrencim var? Çünkü Kung Fu'dan anlamıyorsun.
Jodre.
Ne?
Buraya gel. Ceketi giy.
Bayhan az önce...
Ceketi giy. Ceketi giy.
Ver o zaman giy.
Ceketi giy.